Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tocacookies. Bugün sizlerle beraber herkesin her gün en az üç tane yazdığı bir videoyu çekiyorum. Bir istek video ve herkes istiyor sanırım kanalımdaki. Ee, ev turu çekiyorum. Ev turu çekmememin nedeni hem yeni bir tane ev yapmam. Yani burası böyle balkon şekilde, dışarısını da göstereceğim, evin girişini falan. Hem de evi kurdum ve e, eşyalandırmak için beklettim. E, şu anda ben Londra tatilinden döndüm ama siz daha Londra vlogunun ikincisini falan göreceksiniz. Yani daha e, bitmedi ama onun ikinci vlogunu da çekeceğim. Yani bekleyin. Londra tatilim bitti ama size e, atacağım yani. Şu anda kayıt e, çektim yani, duruyor elim, elimde. Onları editleyip atacağım. E, ilk önce balkondan başlayabiliriz. E, burası benim balkonum. Böyle herkes bundan aldığı için ben de buraya alıp koymak istedim. Böyle bir tane bitki var ki bence uyumlular. E, burada böyle çiçek ve masa lambası. Bu masa lambasını aldım ama koyacak bir yer bulamadım. Evim çok dolu. O yüzden ben de buraya koymaya karar verdim. Böyle bir yer yapıp. Burada ise kendi ektiğim bitkilerim var. Bir tanesi böğürtlen, bir tanesi de çilek ama çileği daha ekmedim. Bir böğürtlen ekili duruyor. Fidan açtı bile. Ee, buradan içeri girince oturma odası var. Oturma odam bu şekilde. Ee, böyle bir tane koltuk e, herkes koyuyordu. Ben hiç koymamıştım bu koltuğu. Koyayım dedim. Bir de buradaki pufla uyumlu oluyordu. Bu benim vazgeçilmez koltuğum. Böyle yastıklar var. Burada dijital saat var. Burada normal saat var. Biraz saçma olmuş olabilir ama dijital saati çok sevdiğim için koyduğum televizyon var. İki tane lamba var. Neden ikisini koyduğum hakkında en ufak bir fikrim yok. Ee, burada kitaplık var. Burada joystick mi deniyor buna? Ee, öyle bir şey var. Adını unuttum şu anda. Ee, işte pasaporttu, şeylerdi, kimlikti falan. Ee, burada da böyle slotlar var minik. Rastgele almıştım bunları. İkisi rastgele geldi. Ee, burada ise bir tane küçük balık var. Bu balık arkadaşlar ben e, bu balığı aslında kendim satın almadım. Ee, şeyde bulmuştum arkadaşlar. Yolda bir tane kırık bir şey vardı, akvaryum. Orada buldum. Oraya nasıl gitti bilmiyorum. Düştü mü ne yaptı bilmiyorum ama bu şekilde kendim yeni akvaryum aldım. Bu şekilde koydum. Tablo köşem var ve puf köşesi. Burada ısıtıcı var çünkü havaları soğuk oluyor burada. Bir de en üst katta oturuyorum. Ee, evet, buradan devam edelim. Burası benim çalışma odam. Burayı kurmak bayağı zamanımı aldı. Bir sürü eşya falan aldım.
Ee, ilk önce burada işte, e, ödevlerime, derslerime yarayacak eşyalar var. E, bunu da arkadaşlar Londra'da e, spa'ya gitmiştim. Oradan aldım. E, bu da ise Londra'dan. Bunu da arkadaşlar bir tane e, gezi şeyine katıldım Londra'dayken. Gezi yani Londra'nın böyle tarihi eserlerinin işte e, gidildiği böyle şey vardı. Grup gibi bir şey vardı. Ben de oraya katıldım. E, böyle bir tane fotoğraf makinesi aldım. Tarihi eserlerin satıldığı yerlerden falan. Hediyelik eşya dükkanı. Aynen oradan aldım. Böyle bir tane palmiye ağacım var. Minik. Derslerime katıldığım e, tabletim ve ders eşyaları. Burada çeşitli böyle resimler var. Şunu Londra'dayken çektim. Londra Kulesi falan var orada. Adını unuttum. Ee, burada ise bunu da arkadaşlar Londra'dan aldım. Hediyelik eşya dükkanından aldım. Çünkü böyle, böyle bir yazlık bir çantaya ihtiyacım vardı. Plaj çantasına. Ee, burası bu şekilde. Ay bunu yanlış yere koymuşum. Evet arkadaşlar burası bu şekilde. Şimdi isterseniz mutfağıma geçelim. Mutfağım bu şekilde, e, oturma koltukları, yemek masam var. Burada şey diyecektim ya, Milka'nın, evet Milka'nın e, mama kabı, su kabı var. İşte fırında, işte böyle şeylerde eski evimle çok benziyor. Burasının boş olmasının nedeni oradaki şeyleri yemem. <laughs> Et doluydu orası, onun oradakileri yedim. Peynir de bitmiş. Peynir de almalıyım. Burada işte çikolata falan var ekmeği sürülen bu şekilde. Ee, en üst katta ise böyle küçük küçük bitkiler var. Bunları ben tekli alıyordum ama e, bir kerelik, yani bir kerelik değil işte böyle deneyeyim diye bir sürü aldım. Bunları suluyorum her gün. Ve çok güzel açtılar. Böyle birkaçı büyüdü. Birkaçı büyümeyen bitki çünkü onların cinsi öyle. Ee, böyle tabak çanaklar var. Böyle kekler var. Bu şekilde. Tuzluk falan da var. Ee, burası bu şekil. Halı falan. Şimdi banyoma geçelim. Banyom bu şekilde. Ay niye bu şekilde diyorum? Neyse. Ee, böyle bir tane işte musluk, şöyle şeyler falan var. Gördüğünüz gibi. Kuşum öttü. Ee, burada tuvalet falan var. İşte duş alma yeri bu. Ee, Milka'nın, bu da benim olmak üzere. Bu arada bunu da Londra'dayken aldım. <laughs> Çok garip geldi mi? Hayır. Ee, bu şekilde bornolar falan var. Şimdi en sevdiğim bölümü yatak odama geçtik. Burası benim yatak odam ve evdeki tek yatak odası. Aslında bu evin iki tane yatak odası vardı. Ben bir tanesini çalışma odası yaptım.
Kuşum hala ötmeye devam ediyor. Ya ben konuşunca bu kuş da ötüyor. Ee, bir de akşam saatlerine yaklaştığımız için akşamları ötüyor. Güneş batarken ötmeye başlıyor. Ee, burada aşkım var. Burada benim Milka'm var. Milka'nın tokasına bakın. Bu kimin tokası hatırlayan var mı? Bu Mia'nın tokası tabii ki evden kaçmadan önceki. Onu saklamıştım. Milka'ya verdim. Çok tatlış durmadı mı? Yesim geliyor. Burada bir tane çivi taktım. Çünkü Milka ile böyle e, fotoğraf falan çekilmeyi düşünüyorum. Çekildiğim fotoğraflardan en beğendiğimi buraya asacağım, ikimizin fotoğrafını. Milka da oraya bakacak, çok tatlı. Burası Milka'nın oyun alanı arkadaşlar. Yatak e, alanı değil yani. Burada yatmıyor. E, burada saat var. Ay çok ses var. Kardeşim falan. Kuş da zaten dibimde. E, burada böyle masa ışığı var. Burada oturma köşesi yaptım. Buraya ne koyacağımı bilemedim. Şimdilik telefonum duruyor. Ee, burada bir tanesini. Burada Milka, burada ben yatıyorum. <laughs> Sonra burada makyaj masam var. Bu video olmadı. Evet, devam edelim. Sinirlenmeyeceğim. E, makyaj köşem var. Makyaj masam var. Kısa olsa da, çok az eşyam olsa da olsun. Bunlar bana yetiyor. E, sonra burada büyük bir kitaplığım var. Burada kıyafetlerim var. E, böyle sivitler falan var. Burayı iki yeri kışlık, burası yazlık. Yaz gelince yaz alışverişi falan da yapacağım. Üstümdeki de yazlık. Böyle iki tane mayom var. Mayo. Birisi bikini, bir tanesi mayo, böyle full body. Ee, böyle işte kıyafetler falan var bu şekilde. Burada Londra'dan topladığım şeyleri görüyorsunuz. Londra gerçekten çok güzeldi. Bakın şöyle Londra'nın çekilmiş. Kendi fotoğraf makinemle geziye çıktığımızda çekmiştim. Ve oradaki gezide satılan böyle bir tane şey vardı. Adını unuttum. Kar küresi vardı. Bunu da aldım. Yan yana koydum. Çok güzel. Ee, böyle topladığım şeyler var. Burada da öyle. Mum var. Böyle taş var ve bu çok güzel, böyle morumsu, mavimsi gibi. Ee, bunu Londra'dan e, havuza gittiğimde aldım. Orada havuza gitmiştim. Böyle burnunuzu tıkıyor ve mesela su altında nefes alamayanlar için, hani almamak için, mesela nefesimi ben tutamıyorum ama bunu takınca nefesimi tutuyorum öyle. Yardımcı olarak. Burada işte böyle gözlüğüm var. Bunu da Londra'dan almıştım, havuzdan.
O şekilde. Burada bir tane şey var işte. Görüyorsunuz zaten. En ya evde en çok beğendiğim yer tabii ki de yatak odam. İkinci olarak mutfak. Üçüncü olarak e, burası. Dördüncü olarak burası. En sonunda banyo. Çünkü ben banyoyu sevmedim. Yani bilmiyorum, dizayn edemediğimi düşünüyorum. Ee, evet arkadaşlar, balkonda sonlandıralım. Evim bu kadardı. Ev vlogu. E, bunu <laughs> benden çok istediğiniz ev turu, ev turu, ev turu, ev turu. Ve bütün Toca Tuber'larda çekti. Ben de çekindim. E, bir de bir yerlere gitmek akım oldu şu anda. İlk giden kimdi ya? İlk giden birisi vardı. Rusya'ya gitmişti. Ondan sonra herkes böyle bir yere gitmeye başladı. Kimdi o? Aha da hatırladım. Toka Milkshake. Arkadaşlar bu akımı başlatan Toka Milkshake. Çünkü o Rusya'ya gittim diye bir video çekmişti. Ondan sonra Toca Life, Toca Rainbow yok. Toca Waffle mıydı? Bilmiyorum. Öyle kanaldan bir tanesi çekmişti. Ondan sonra öyle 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 herkes çekmeye başladı. Ben üçüncü ya da dördüncü olarak çektim sıralamaya göre. Akımı başlatan ama Toca Milkshake'ti. Eğer bu videoyu izliyorsa akımı kim başlattı diye düşünmeyin. Ee, neyse. Bu arada birçok kişi saç <laughs> rengimle alakalı bir şeyler söylemiş. Daha çok kankalarım. Ee, ilk önce saç rengimi seviyorum. Ve saç rengi yani boyat, boyatacak olsaydım gerçekte bunu boyatırdım. Gri olarak. Böyle açık rengi gri olarak bir saç rengim var. Ben seviyorum, anladınız mı? Yaşlı nine gibi görünmüyorum. Neyse. <laughs> Ben size demiyorum yani. Mesela Toka günlüğü de saçını çok koyu koyu olmasa da bir tık benden koyu bir griye boyattı ve ben ona bir şey demedim mesela. Herkes boyatabilir, neyse. Saç rengimi seviyorum. Bu saç rengi moda. Bunu da söyleyeyim. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendimi neden dışarı atamıyorum. Hoşçakalın.